Siksen yapmam öyle.
<laughs> Tamam.
<chuckles>
Güzel.
Abi güzel güzel evimde güzel güzel abi yatağımda yatarım ya. Yok bungalov yok işte şey falan uğraşmam onlarla. Ama aşağıda bir de garajım olsa iyi olur yani o şey.
Ha.
Garaj band mi kuracaksın?
Tabii garaj band kuracağım o yüzden.
Dıdıptıs.
Yani.
Geldim gittim dıdıptıs espriler yapılıyor.
Oha, oturduğunu görmedim ya. Nasıl oturdun abi? Nasıl?
Gerçekten belirdin bir anda.
<laughs> Yoktun ve varsın.
<laughs> Allah Allah. Böyle geldi herif.
Abi <laughs> alt kata indim işemeye. Burada hemen merdiven var.
<laughs> Bacaklarımı açıp oradan sallıyorum.
Hayır. Asansörlü mü indin yoksa şey gibi?
<laughs> Konser
Necmettin Erbakan gibi.
<laughs> Yükseldim. Ascended.
<sighs> Ay.
Can.